Merhaba gençler, tarih dersi on birinci sınıf ikinci dönem ikinci yazılı hazırlığı yapacağız bu videomuzda. Konu anlatım videolarını da açıklamaya bırakacağım. Ee, kanala abone olup destek olursanız da sevinirim. Hadi başlayalım. Birinci sorumuzla başlayalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin sömürgecilikten dolayı kaybettiği topraklar arasında gösterilemez? Şimdi sömürgecilikten kastımız Avrupalı devletlerin sömürgeciliği, özellikle İngiltere, Fransa'nın, Cezayir, Sırbistan, Mısır, Tunus, Kıbrıs. Arkadaşlar Sırbistan Osmanlı Devleti'ne karşı Fransız İhtilali'nden sonraki bağımsızlık, milliyetçilik ayaklanmaları sonucunda kaybedilen yerler arasındadır. Diğerlerinin hepsi <clears throat> İngiltere ve Fransa'ya kaptırdığımız topraklar. İkinci soru, Fransız İhtilali ile ortaya çıkan kavramlardan hangileri Osmanlı Devleti'nin imparatorluk özelliğinin sona ermesine neden olmuştur? Eşitlik, ulusçuluk, adalet. Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan ulusçuluk yani milliyetçilik e, Osmanlı topraklarında görülmeye başladığı andan itibaren özellikle Balkan milletleri Osmanlı Devleti'nden ayrılıkçı isyanlara başlamıştır. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde milliyetçilik hareketleri sonucunda ilk isyan eden millettir? Arkadaşlar ilk isyan millet Sırplardır. İlk bin sekiz yüz dört yılında başladı Sırp isyanı. bin sekiz yüz on iki Bükreş Antlaşması'yla ayrıcalık kazandılar. Ha Osmanlı Devleti'nden ilk ayrılan Balkan ulusu da Yunanlılar olacak. Aşağıdaki olaylardan hangisi Osmanlı Devleti'nin çıkarlarına zarar vermemiştir? Sırp isyanı vermiştir, Yunan isyanı vermiştir. E, Mehmet e, Ali Paşa, Kavalı Mehmet Ali Paşa isyanı vermiştir. Kütahya Antlaşması da bir şekilde verdi. Ama Macar mültecileri sorunu Osmanlı Devleti'nin e, lehinde çok değil ama aleyhinde de değil, öyle diyelim. Aşağıdakilerden hangisi üçüncü Selim dönemiyle ilgilidir? Islahat Ferman, Nizam-ı Cedid, Sekban-ı Cedid, Sened-i İttifak, Vakayı Hayriye. Arkadaşlar üçüncü Selim e, dönemi ıslahatlarının genel adı Nizam-ı Cedid. Ayrıca Nizam-ı Cedid adında da bir ordu oluşturulmuştu üçüncü Selim döneminde. Aşağıdaki devletlerden hangisi Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ıslahat hareketlerinin bir sonucu değildir? Asakir-i Mansure Muhammedi evet, Nizam-ı Cedid evet, Sekban-ı Cedid evet, Eşkinci Hoca evet ama Divan-ı Hümayun Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren e, var olan e, ne diyelim bir kurumdu. Yeni soru, Osmanlılar'da askeri Asakir-i Mansure Muhammediye adı ile Avrupa usulünde ordunun kurulması aşağıdakilerden hangisinin bir sonucudur? Şimdi üçüncü Selim döneminde kurulan e, Nizam-ı Cedid, ardından ikinci Mahmut döneminde kurulan işte Sekban Cedid, Eşkinci Ocakları, tüm bunlar başarısız olduktan sonra Yeniçeri Ocağı bin sekiz yüz yirmi altıda kaldırıldı. Vak, Vakaya Hayriye ile diyelim e, Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına bu isim veriliyor.
Daha sonra bu ordu, yani Asakir-i Mansuri Muhammedi ordusu kuruldu diyelim. Osmanlı İmparatorluğu'nda Sekban-ı Cedid ve Eşkinci adı verilen düzenlemelerin amacı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bunlar ocak adları. Bunların amacı nedir dersek, baktığınız zaman Avrupa usulünde yeni bir ordu oluşturma çabalarının bir sonucudur bu iki ordunun, ocağın oluşturulması. Dokuzuncu soru, Osmanlı İmparatorluğu'nun İmparatorluğu'nun Avrupa'dan geri kaldığını anlamasında ve özellikle askeri alanda ıslahatlara girişmesinde aşağıdakilerden hangisi diğerlerinden daha etkili olmuştur? Bakalım, İstanbul isyanları, Celali isyanları, bütçe açığının artması, savaşların kaybedilmesi, devlet otoritesinin zayıflaması. Arkadaşlar şunu bilelim, Osmanlı Devleti bir şekilde duraklama döneminde hala Avrupa'nın üstünlüğünü kabul etmemiş ve ıslahat hareketlerine, adam akıllı ıslahat hareketlerine girişmemişti. Ancak ne zaman ki Viyana kuşatması gerçekleşti, başarısız olundu ikinci Viyana kuşatması, bin yedi yüzlü yıllarda alınan yenilgiler ve Osmanlı Devleti adam akıllı ıslahat çalışmalarına girdi. Yani savaşlardaki yenilgiler. onuncu soru, aşağıdakilerden hangisi Nizam-ı Cedid ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak için oluşturulan hazinenin adıdır? Aslına bakarsanız bunu az önce de bahsetmiştik. üçüncü Selim dönemi ıslahatlarının genel adıdır Nizam-ı Cedid. O dönemde oluşturulan ordunun masraflarını ve yapılacak ıslahatların masraflarını karşılamak için de Irad-ı Cedid adında yeni bir hazine oluşturulmuştu. Mevcut hazinenin haricinde. Yukarıdakilerden hangileri Avrupa'da düzenli orduların oluşturulmasına etkili olan unsurlar arasında gösterilebilir? Devletlerin ekonomik yönden güçlenmesi, ulus devleti kavramının doğması, milli sınırlara verilen önemin artması. Arkadaşlar doğru cevabımız hepsi, yani üç şık da Avrupa'da düzenli ordunun kurulmasında etkili olmuştur diyelim. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı askeri yapısında meydana gelen bozulmanın nedenleri arasında gösterilemez? Şimdi kanun-u kadime aykırı asker alınması, hemen buraya açıklayayım bir satır. Ee, Yeniçeri Ocağı'na asker alınması kanunu kadim deniyor diyelim. Nasıl? Yani Osmanlı Devleti'ndeki merkez orduyu oluşturmak için e, uygulanan kurallar bütünü. Ee, ekonomik sorunların artması, bilim ve teknoloji alanında çağın gerisinde kalınması, medreselerdeki eğitimin bozulması, oradaki disiplinin anlayışının bozulması. A, B, C ve E şıkları evet, ama D şıkkı orduyla alakası yok. Medreselerdeki eğitimin yozlaşması, doğru cevabımız bu olacak. Aşağıdakilerden hangisi sanayi inkılabının sonuçlarından biri değildir? Arkadaşlar sanayi inkılabı neydi? Sanayi inkılabı işte e, ne diyelim bin yedi yüzlü yılların ortalarında başlayıp bin sekiz yüzlü yılların başlarında zirve yapan, öyle diyelim yani netleşen Buhar gücünün makinalarda kullanılmaya başlamasıydı. Bunun sonuçlarından biri olamaz. Ona bakacağız. Nedir? Kültürlerin, ulusların birbirine yaklaşması, ticaretin gelişmesi, refahın artması, pazar bulma ihtiyacının artması sanayi inkılabının sonucudur. Ama mutlak krallıkların kurulması daha evvelden gerçekleşmiş olan bir durum. Sanayi inkılabıyla alakası yok. Diyoruz ki yukarıdaki olayların ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Coğrafi keşifler, Fransız ihtilali, sanayi devrimi. Ne olabilir bunların ortak özelliği? Ee, arkadaşlar bu üç olayda evrensel sonuçlar doğurmuştur. Onun haricindeki diğer şıkların çok da fazla alakası yok sorumuzla, e, cevabımızla, doğru cevabımızla. İlk kez sanayi devrimi sonucunda ortaya çıkan sosyalizm akımı aşağıdaki olaylardan hangisiyle yayılmaya başlamıştır? Arkadaşlar Avrupa'da sosyalizmin yayılması, yani ne diyelim halkın e, gelir seviyesindeki adaletsizliğin artması, efendime söyleyeyim insanların emeklerinin karşılığını almak isteme çabaları bin sekiz yüz kırk sekiz işçi ihtilalleriyle ne diyelim zirveye ulaşmıştır. Bu da sosyalizmin bir sonucudur mu diyelim, ortaya çıkarmıştır diyelim. Öyle bir görüş fikri. on altı soru, Osmanlı Devleti'nde modernleşme çalışmaları sırasında aşağıdaki askeri yapılanmalardan hangisinin kurulduğu söylenemez? Şimdi çok uzatmadan Sekman-ı Cedid, Redif Ordusu, Nizam-ı Cedid, Asakir-i Mansure Muhammediye, bunların hepsi üçüncü Selim ve ikinci Mahmut dönemlerindeki gelişmeler, modern orduya geçiş çalışmaları ama Topçu Ocağı zaten e, Kapıkulu Ocakları içerisinde var olan bir bölümün adıdır. Ta Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminden beri var olan ocaktı. Osmanlı Devleti'nde aşağıdakilerden hangisi yeniliklerin yapılmasında yaşanacak sorunları ortadan kaldırmaya amaçlamıştır? Hemen basitçe şöyle söyleyeyim. Osmanlı Devleti'nde yapılan yeniliklerin en büyük muhalifi ya da karşıtı kimdi? Yeniçeri Ocağı'ydı. Çünkü kendi çıkarlarına ters olarak görüyorlardı. Kendilerini ikinci plana atılmış görüyorlardı ve bütün yeniliklere de karşı çıkıyorlardı. Yani Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması yapılacak yeniliklerin de önünü açmıştır. on sekizinci soru, Osmanlı Devleti'nde Tanzimat ve Islahat fermanlarının ilan edilmesinin temel nedeni aşağıdakilerden hangisidir? E, Tanzimat bin sekiz yüz otuz dokuz, Islahat bin sekiz yüz elli altı yılında ilan edilmişti. Nedendi? Bunlar arkadaşlar Fransız ihtilalinin Osmanlı topraklarında doğurmuş olduğu milliyetçilik akım etkilerinin diyelim, Osmanlı'ya karşı isyanları, Balkan uluslarının Osmanlı'dan ayrılmasını engelleme çabalarının bir sonucudur.
Yani doğru cevabımız E şıkkıdır. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki gelişmelerden hangisi ile padişahın yetkileri ilk kez kendi isteğiyle kısıtlanmıştır? Arkadaşlar doğru cevabımız Tanzimat Fermanı bin sekiz yüz otuz dokuz olacak. Yalnız burada bir ufak da hatırlatma yapalım. Şimdi ayanlarla imzalanan senedi ittifakta da padişah yetkileri en azından kişiler karşısında, belli kişiler karşısında kısıtlanmıştı. Ama burada kendi isteği tabiri biraz yanlış olur. Doğru cevabın Tanzimat Fermanı olmasının sebebi budur. Yani senedi ittifak değil de Tanzimat Fermanı olmasının sebebi budur. Hoş burada da senedi ittifakı almamışız zaten. yirmi soru. Osmanlı Devleti milliyetçilik akımına karşı ülkenin çok uluslu yapısını korumak için bir takım düzenlemeler yapmıştır. Evet, buna göre aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde çok uluslu yapıyı korumak için yapılan faaliyetlerden birisi değildir? Azınlık haklarının genişletilmesi vardır. Anayasal yönetime geçilmesi vardır. Meclis mebusanın açılması vardır. Hukuk üstünlüğü ilkesinin benimsenmesi vardır. Ancak Türkçülük akımının benimsenmesi zaten Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Osmanlı Devleti'ni kurtarmak için ortaya atılan fikir akımlarındandır diyelim. Arkadaşlar e, yazılı hazırlığımız bu kadar. Ay, ama şunu da bir hatırlatmadan geçemeyeceğim. Bu konularla ilgili ayrıntılı e, konu anlatımlı videoları da e, videonun sonunda bırakıyorum. E, şimdiden yazınızda başarılar dilerim.